Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu müminlere birinci derecede düşman olarak Yahudileri ve müşrikleri göstermiş. Rabbimiz لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودِ. Allah diyor ki müminlere birinci derecede en şiddet düşmanları Yahudileri görürsün diyor. Başka bir hakikati ve gerçeği daha bizlere anlatıyor ve düşmanımızı da bizlere tanıtıyor. Düşmanımızın psikolojisini de bizlere tanıtıyor. Diyor ki لَاَنْتُمْ اَشَدُّ رَهْبَةً ف۪ي صُدُورِهِمْ مِنَ اللّٰهِ. Onlar Allah'tan daha çok sizden korkarlar. Sizin çocuklarınızdan korkarlar. Elinizdeki silahlardan korkarlar. Sizin imanınızdan korkarlar. Sizden, sizin ölü halinizden dahi korkarlar. Öyleyse böyle çok rahat gibi görünseler de içleri, içlerinde bulundukları o konfor, o teknolojik seviye, ondan sonra sanki huzurlu gibi görünseler bile Allah Celle Celaluhu onların kalbinde sürekli bir mümin ve Müslüman korkusu olduğunu bizlere anlatmış. Ve bunu Gazze'de gördük, bunu Filistin'de görüyoruz, bunu başka İslam aleminde de görüyoruz. Öyleyse biz Müslümanlar da buna hazırlıklı olmalıyız. Allah diyor ki senin şöyle bir düşmanın var. Ve bu düşman sürekli planları yapacak. Bu düşman seni yok etmek için elinden geleni yapacak. Öyleyse sen de bu düşmana hazır ol. Savaşa hazır ol, cenge hazır ol, mücadeleye hazır ol. Artık barış süreci bitti. Barış diye bir şey yok. Onların o anlattıkları barış, insan hakları, hümanizm yok. Onlar yerlerin, göklerdeki hiçbir şeye, hiçbir canlıya acımazlar. Allah onları, peygamberleri öldüren bir kavim olarak Allah Celle Celaluhu onları anlatıyor bizlere. İslam alemi olarak da kardeşlerim bu son olaylardan sonra Müslümanların uyanması gerekir. Elbette ki İslam barış dinidir. Ama İslam kendisine doğrultulan silaha karşı da barışı ve kendi namusunu, kendi kutsiyetini, harimi ismetini muhafaza etmek için de en önemli ibadetlerimiz bu dinin çatısı olarak da cihadı bırakmıştır. Allah inşallah biz ümmeti Muhammed'i o zor günlere hazırlıklı olanlardan eylesin. Öyle görünüyor ki ümmetin önünde zor günler olacak ve hepimiz de bu zor günler için mücadele edeceğiz ve Allah'ın yardımı her zaman müminlerle birlikte olacaktır. Rabbimiz öyle diyor zaten. وَلَيَنْصُرَنَّ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرُهُ. Allah dinine yardım edenlere, samimi, sadık olanlara mutlaka yardım edecektir. Allah bu ümmete yardım eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.